Evet. Önce yaz aylarında ben turkuaz rengini genelde tercih ediyorum. Açık mavi olabilir. Koyu laciverti pek tercih etmiyorum. Çünkü yaz aylarında açık renkler daha sempatik duruyor. Tabii bu benim fikrimce. Önce fonumuzu hazırlamak için tek kat olmak suretiyle tırnaklara turkuaz ojemizi sürüyoruz. Esasında çift kat da yapılabilir ama çift kat yapıldığı zaman oje çok kalın olduğundan ötürü üzerinde yapılan desenler hoş durmuyor. O yüzden ben genelde nail art tasarımlarında tek kat ojeyi daha geçerli buluyorum. Hem tek kat ojenin kuruması da daha kolay olduğundan pek de beklemeden birkaç saniye sonra tasarıma geçebiliriz. Bugünkü tasarımımızda deniz temalı konumuzu işleyeceğiz. Ben genelde bu tarz bir ince fırçalı oje önerebilirim tasarımlarda. Şu tarz ince bir fırçası var ve çizim yapmak daha çok kolay oluyor. Ya da kürdan kullanabilirsiniz. Küçük köpükler yapıyorum, dalgalar. Hafif dokunuşlarla. Bazı yerlerde beyazı bırakıyorum. Bazı yerlerde daha az alıyorum. Bu şekilde dalga veriyorum. Örneğin diğer tırnağımızda kuş, martı temasını kullanabiliriz. Arkasında ufukta uzaklaştıkça küçülen kuşlar. Şu gemilerdeki dümeni ben tırnakla çok yakıştırıyorum. Buraya bir dümen çizelim. İlk başta beyazla ana hatları belirliyoruz. Daha sonra renklendirmelere geçeceğiz. Gördüğünüz gibi birkaç kez ojeye batırarak ve tabii ki yaz aylarının olmazsa olmazı güneş.
Ve buraya da küçük bir kayık çizmek istiyorum. Bayrağı ve içi. Şimdi ana hatlarımızı bitirmiş bulunmaktayız. Beyazın tam zıttı olan siyah renkle birlikte ince dokunuşlarla gölgeler vermeye başlıyorum. Bunu eğer çiziminize güveniyorsanız elinizle ya da güvenmiyorsanız kürdan yardımıyla yapabilirsiniz. Köpüğe hiç dokunmuyorum. Hafif kuşların gagasına, dümendeki tahtaların aralarına minik gölgeler ve teknemize geçiyorum. Teknenin iç kısmı ve altı. Evet, turuncu rengimizle gene çok küçük dokunuşlarla kuşumuzun gagasına renk veriyoruz. Aynı şekilde dümenin ortasına ve güneşimizi boyuyoruz. Teknedeki bayrağı ben turuncu seviyorum. Arzunuza göre farklı renkler de kullanabilirsiniz. Ve şimdi de fosforlu sarı dediğimiz renkle daha yumuşak görüntüler vermeye başlıyoruz. Ve son olarak sarıyla turuncunun arasındaki bu ton sarıyı kullanacağım.
Bu ton bana biraz tahtayı anımsattığından daha çok dümende kullanmayı seviyorum. Aynı şekilde güneşe de detay katabilirsiniz. Ve son olarak teknemizin ahşap altı. Ve yaz temalı çalışmamız hazırdır.